Gizli geçit yapacağız. O zaman başlayalım. Şöyle gizli geçit. Gizli geçitimizde ev yapacağız yani. Şimdi gizli geçitimiz burada oldu. Gizli geçitimiz için bir yer bulalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Artık bu maskeyle çekeceğim. Şimdi şöyle böyle burası olsun. Şurayı kıralım. Sabah yapalım komutumuzu yazarak. Tam daha iyi görmek için. Şöyle kıralım. Yatağımız içinde olan sandık burada olacak. Bir çalışma masası. Çalışma masası. Şurada da ocak için kırıyoruz. Oldu. Yatağımızı da alalım. Bu arada en sevdiğim renk mavi olduğu için mavi yatak alacağım. <coughs> Şimdi böyle bunu soyalım. Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Shorts videolarımızı da izliyorsanız izleyin. Bayağı abonemiz oldu, 115. Daha fazla yapmak için abone olun. Beni üzmemek için. Neyse, şimdi ne yapacaktık? Çalışma masası alacağız. Yok, sandık sandık. Şöyle sandığımızı alalım. Tamam. Ay. Buraya yatak koydum. Şöyle sandığımızı koyalım. Sandığımızı koyduk. Gizli geçitimiz. Sonra yarış yapacağım. Köylü bir tane isteyeceğim. Gizli geçitim üstüne geldiği zaman ona elmas veririm ya da zümrüt, ne isterse onu vereceğim. Köylüler için.
Tamam. Şimdi duvarları tahtadan yapalım. Topraklı duvar olmaz ki. Şöyle tahta koyalım. Sizin için maskemi takıyorum yüzümü görün diye. Maskeli yüzüm. Ben örümcek adam. Oğlum örümcek adam ben. Tüm kötü adamları kötü adamlara ceza verebilirim. Neyse şimdi şöyle. Benim adım Emir. Ben sizi yenerim. Benim adım Emir. Ben sizi yenerim. Benim adım Örümcek Adam. Ben sizi yenerim. Şimdi şöyle koyalım. Şimdi nay nay nay. Tamam. Şöyle bunları da koyalım. Buraya koyalım. Tamam. Ya da tahtayı koymamıza gerek yok. Yukarı çıkalım. Acaba ne koyabilirim? Üstüne bence toprak mı koysam acaba? Ama o zaman da hiç bulamazlar. Ben de o zaman biraz ipucu veririm köylülere. Tamam bakalım. Şimdi ne koyabiliriz? Toprak. Çimen değil de şöyle toprak koyalım. Toprak koyunca da anlaşılmaz zaten. Arkadaşlar çekiyorum uzun videolar. O yüzden 16 dakikalık falan çekebiliriz isterseniz, ne kadar olsa. Kaybettim ben. Nerede? Niye ben gittim ki? Allah'ım. Benim kafama. Benim bilmem lazım ipucu vermek için. Nereye yapmıştım ki ben? Üf, O kadar boş yere mi uğraştım be? Bir daha yapacağız ya. Neyse zaten tahta koymamıza gerek yok. Şöyle. Ben o kadar uğraşmıştım be abi ya. Neyse bir daha yapacağız artık. Hatta ben orada uyuyayım da kaydedilsin. Yeniden doğma noktası. Şöyle yatağımızı, sandığımızı, ay, çalışma masamız, ocağımız oldu. Gece yapıp yatalım. Tamam, gece oldu. Yeniden doğma noktamızı ayarlamak için şöyle uyuyalım. Yeniden doğma noktamız ayarlandı diyor. Öldüğümüzde burada doğacağız. Yerimizi kaybetmeyelim diye. Tamam. Şimdi biraz köylü koyalım ve onlar bulmasını isteyeceğim. Sen köylü. Merhaba. Ben ne yapacağım efendim? Benim şimdi evimi bulacaksınız, tamam mı? Tamam. Tamam. Şöyle biraz koyalım da bir sürü köylü bulsun. Benim evime üstüne gelen kazanır. Evimi bulan. Tamam efendim, hemen vuruyoruz. Bakalım kim vuracak. Bulana bu arada elmas ya da zümrüt var. Bakalım. Nerede ya? Nerede? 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 Eziksin siz de oğlum ya. Yani kesin bulamazsınız. Kesin bulamayacaksınız abi.
Bulmanız mümkün bile değil. Mümkün. Arkadaşlar. Bak şurada toprak var ya, orada aslında. Üstüne basıyorlar ama orada evin olduğunu anlamıyorlar. İpucu vereyim mi size? Verin efendim. Şaka yapacağım. Burada. Burada mı? Kırayım hemen. Kırıyorum. Burada hiçbir şey yok ki. Ona inanmayın hiçbiriniz. Yalan atıyor. Hayır, yalan atmıyorum ya burada. Neyse. Şaka yaptım. Doğru telafi ediyorum, şaka yaptım. Ay. Bir de biz hayatta kalma çemberi oluşturalım. Ferit'te de yapıyorlar. Kırmızı betondan yapıyoruz. Hayatta kalma çemberi. Hayatta kalma çemberine gittik. Hayatta kalmaya geçtik. Şimdi daha zamanımız var. Bulamazsınız be. Kaç dakika geçer aradan? Hacker olan, aranızda hacker olan var mı? Hayır, yok. <laughs> Ezik, ezik, eziksiniz, eziksiniz. Hava atma. Ay. Şimdi şu havuzun içine girdik resmen. <laughs> Havuzun içinde çıkamıyorum. <laughs> Siz de çıkamazsınız. Siz de girseniz. Siz bak, onlar da hava atıyor, ben de. Havacı mı oldunuz siz? Hava. Böyle böyle hava atıyorsunuz. Yanlışlıkla yaratıcı çemberine gitmeyelim. Yaratıcıya ihtiyacımız yok. Bulamasınlar diye şu yerin üstünde duruyor. Hiç anlamazlar bu sefer. Nerede bu ya? Nerede? Nerede? Ben sanki buldum. Nerede? Nerede? Söyle. Ben buldum, ben zekiyim. Şu gözlüklü diyor. Şu diyor.
Ben nerede olduğunu biliyorum. <laughs> Çok kolay. Toprakların üzerinde olabilir. Hayır hayır. Toprağın üzerinde falan değil. Hemen kazalım, hemen hemen. Kazın çocuklar. Kazın. Kazın çocuklar, kazın. Kazıyoruz. Bulduk. Burada. Hayır. Ha, bulduk bulduk. Bulduk bulduk. Hoş bulduk bulduk bulduk. Hi hi hi. Öf, tamam, siz kazandınız. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Güle güle.